Herhalde şey de hikaye anlatımı, formu, şekli de değişecek. Çünkü sen avatarınla mesela interaktif Bandersnatch'taki gibi şeyde Black Mirror'da vardı ya, seç diyor, tercihine göre senaryo değişiyor ya.
Evet.
Sen avatarınla üç boyutlu alemlerde nereye gideceğine göre senaryoyu sen kurguluyor olacaksın aslında. Ve yapay zeka ile beraber sen beyninle hayal ettiğin zaman real time generate edecek bunu yapay zeka seninle beraber beyninle.
Evet.
Yani beyinde en önemli bileşen olarak bir kahraman olarak orada evrenler inşa etmek için kullanacaksın onu yani. Belki senaryonun en önemli bileşeni sen olacaksın kahraman olarak orada. Mesela bunun nasıl işleyeceğini hayal edemiyoruz biz şu anda. Metaverse'ü hayal edemediğimiz için.
Hı hı. Ya geçmişte yaşayacağız ya gelecekte.
Ama böyle bir dünya.
Hani zihnen de.
Evet.
Şimdiden bayağı uzaklaşacağız gibi duruyor.
İşte Harari onun için yazıyor ya bu kitapları. Dünyada en çok satan kitaplar niye Harari'nin kitapları?
Ha,
Diyor ki adam insanlığın sonuna geldik diyor.
ha.
Yani buraya kadar. Bence iyi de bir şey olacak ha. Yani ben insanlardan bıkmış durumdayım çünkü. <laughs> Yani bu eğitilemez insanlar. Her şeyi biliyorum zanneden cahil cühela bunlarla uğraşmaktansa
Yine de bize insan lazım.
yani bilmiyorum ya, ben çok soğudum.
İnsanla uğraşmayalım da.
İnsanlardan çok soğumuş vaziyetteyim gerçekten. Ya bak hayvanlarla çok güzel anlaşıyorum.
Evet.
Gerçekten hayvanlarla hiçbir problem yok. Ama insanlarla artık bu yaştan sonra gerçekten anlaşmakta zorlanıyorum artık ya. Ay diyorum ya bunun kibrini kim çekecek? Bunun işte ön yargısını kim çekecek? Bunun şeylerini, mental duvarlarını kim çekecek? Kendini ifade edeceğin, yanlış anlayacak, alınacak. Ay kim uğraşacak yani? Oturmaya gelelim, yok ağırlama, yok uğurlama, yok merasimleri bitmez. Telefonu şey yapsan kapatamazsın, dinlemek zorundasın. Bir de dinle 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 çok sıkıcı falan. <laughs> Yani insanla iletişim kurma becerimi de ben kaybediyorum artık. GPT-4 ile uğraşmaya başladıktan beri ay diyorum GPT-4 ne kadar zeki, hemen anlıyor beni. Anında. Anlamazsa da sırtına biniyorum mesela. Şunu niye böyle yaptın diyorum. Kızıyorum, fırçayı çekiyorum, hemen düzeltiyor. <laughs> İnsana yapamam bunları. Uğraşamam insanla.
Asistanları yapamazsın yani. Hemen alınırlar falan. Yapamazsın yani.
Hele yeni nesli.
Aksırır, tıksırır, hasta olur. Doğru düzgün iş yapmaz. Kendini biliyorum zanneder bir de. <laughs> Ne halin varsa gör yani. Allah. İnsanla ne uğraşacağım ya? 100 insan kuvvetinde GPT-4'üm var yani. IT'ci şirketler de böyle düşünüyor artık. Düşünsene. Yani HR'cılar olarak suyunuz ısındı söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Fena. Kimin ısınmadı ki? En başta senin ısındı, senin.
Herkesin, hepimizin suyu. Kesinlikle. Benim zaten suyum ısındı. Onun için ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bence bu içimdeki paranoya bu kadar böyle yok işte zamanda gizim, yok bilmem dil öğreneyim. Bu anxiety'den bence. Yani yapay zeka biraz anxiety de var içinde. Yani bu stres var yani. Ha, o ayak uyduramama telaşı. Çağı yakalayamama telaşı. Geride kaldım hissi. Onun için böyle çırpınıyorum adeta suyun üstünde <laughs> kalabilmek için yani. Vallahi bu kadar şey konuştuk. Ne konuştuk biz? Bak o kadar şuursuzum ki beynimde hiçbir şey yok.
Biz siyasette bitireceğiz. <laughs>
Biz nereden başladık? Ne konuştuk?
Evet.
Nereye geldik? Ve bu konuşmadan ne anladık?
İlk bölümden sonra yapay zekayı konuşacağız deyip bir giriş yaptık. Evet, bayağı bir muhabbet etmişiz ya.
Ben hiçbir şey yok kafamda. Şu anda bak kafam bomboş.
5 dakika olmuş.
Tam bir aptal mal gibi hissediyorum şu anda. Bence yapay zeka yüklenmiş olsaydı böyle mal gibi kalmazdım.
En azından bir 45 dakikanın bize özetini çıkartırdı değil mi 5 maddede?
Kesinlikle. Onu bile yapamıyorum. Yapamıyorum ben yani. Ne konuştum?
Evet.
Kesinlikle hatırlamıyorum yani ne konuştuğumu. Ayrıca biz siyaset konuşuyoruz. Nereye geldik? Nereden?
<laughs> Ama gitti gitti.
Onu da bilmiyorum. <laughs> Yani gerçekten ben bu kafaları da kontrol edemeyeceğiz artık yani. Yapay zeka işte bu beynimi organizasyonunu da yapay zekaya vermem lazım ki böyle bir temizlesin, bir classify etsin. <laughs> Dosyaları bir refresh etsin. Kategorize etsin.
O da der ben nereye düştüm kardeşim, bu nasıl bir şey?
<laughs> Nereye düştü? Evet. Ya bir de mesela o içinde TikTok'un bin bir tane sesleri, o şey,
Oh.
<laughs> yaprak dökümleri, bütün Türk dizileri. <laughs> İzlemedim Türk dizisi yok benim.
Of of of.
Ömer dizisinden tut, Kızılcık Şerbeti'nden bilmem neye kadar. Bir de yabancı diziler izliyorum. Disney Plus dizileri var, Netflix dizileri var, TikTok'u var, Instagram'ı var. <laughs> Orada takip ettiğim 3000 tane, sadece 3500 tane TikTok'ta celebrity takip ediyorum. İnsan takip ediyorum.
Onların hepsinin dosyaları vardı çünkü.
Ya.
<laughs> Bir de böyle okuduğum binlerce kitap var. Bir de günde birkaç saatimi internette geçiriyorum. Bir de bu yapay zeka ile yaptırdığım şeyler var falan. It's such a mess.
Sizi şalteri direkt kapatır.
Şalteri kapatamıyorum. Uyuyamıyorum zaten. Böyle melatonin falan almam lazım ki uyuyayım. Hocam ne yapmalıyız? Bak. <laughs> Nihat hocam. <laughs>
<laughs>
Beynim çorba haline gelmiş durumda Nihat hocam. Bin bir parçaya bölünmüş. Her birisi ayrı bir algoritmanın esiri olmuş. Bu bin parçaya bölünmüş beyin ve beyincik. Adeta benliğini kaybetmişçesine her birisi bin parçaya ayrılmış, dikkat denen bir şey kalmamış, şuur denen bir şey kalmamış. Hocam ne yapmalıyız? Cevap ver. Nihat hocam.
Sen evladım bir git bir gusül abdesti al.
<laughs>
Şöyle <laughs> bir baştan.
Başka türlü paklanmazsın diyorsun yani.
Hayır.
<laughs> Sen bana necis mi dedin? <laughs>
Öyle demiş oldum galiba. <laughs> Senin beynin necis hale gelmiş.
Yani bence sözü tükettik diye düşünüyorum. Sen eklemek istediğin bir şey var mı?
Yettik, bizden sıkılmıştır insanlar yani.
Bence de, ben bile sıkıldım.
Tamam.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Yani bir çözüm öneremiyoruz arkadaşlar. Çünkü çözüm bizde de yok. Beyin boş şu anda. Boş. Ayna gibi. Bomboş.
İyidir böyle.
Bak şu anda bir şanın beynini aldıran adam <laughs> şeyine geldim. Şu anda bak cillop gibi beynim. Şu anda bak aldırdım ya.
Şöyle alacaksın eline.
Rahat. Şap.
Şöyle şap şap.
<laughs> Şap. Ya bak işte bu yani aldırınca bir rahatlama.
Kesinlikle.
Bak kesinlikle bak bir cehalet, şuursuzluk ile mutluluk arasında bir korelasyon var. Kesinlikle var. Yani onun için belki de beynimizi aldırmalıyız. Ya da shutdown edebilecek nörotransmitterlarla falan öyle bir yapay zekanın öyle bir teknoloji olacak. O lobları mesela shut edecek. Mesela koyun modu diyeceksin. Koyun modu <laughs> açılacak.
Şu anda sorgulama istemiyorum.
Koyun moduna göre davran.
Heh, yani rahat. Koyun gibi. Rahat böyle huzurlu, sakin sakin, güzel güzel huzurla mesela geçireceksin. Bir şeye kadar yani. Bir sonraki bir hani, tayin edilen zamana kadar. Düşünmeyeceksin hiç. Shutdown edebileceksin yani bu şekilde. Şimdi canı sıkıldı, dopamini arttır diyeceksin. Dozunu mesela şu an canım sıkılır benim öyle. Beyin, şeyde kapalı beyinle de geçiremem yani. Tam geçirdim diyelim. Tam dinlendim şu an. Dinlenmiş hissediyorum. Dopamini arttır. Dopaminin de bir dozu şey olacak. Çeşitleri olacak dopamin düğmeleri. Hangisini istiyorsan bunları adjust, equalizer gibi adjust edeceksin hepsini. Ki bir de app gibi. Bunların hapları olacak. App gibi yani. Yani hepsine böyle düğmeye basar gibi app'lerin olacak yani. Ondan sonra bunların belki duygularla geçişleri falan olacak. Belki de öyle olacak.
Yaşayıp görelim.
İşte çözemedik, çözemiyoruz. <laughs> Çözülebilen zaten bir şey olsa <laughs> çözemiyoruz. O beynini aldıran adamı da koyalım aşağıya. Güzeldi ya. Bak kaç sene geçmiş.
Kesinlikle. O günleri.
25-30 sene geçmiş. Adam hala o şey.
Evet.
Şahan'ın eski kalitesi yerine hiçbir şey gelmedi ya.
Kesinlikle. Ya o hakikaten çok iyi skeçler vardı ya.
Yani o Şahan'ın ilk çıktığı zamanlardaki dehası şeysi ne kadar muhteşemdi ya.
Evet. Çok iyi.
Dikkat, Şahan çıkabilir zaman.
Aynen.
Nasıl bir dehaymış.
Evet.
Yani. Sonra Recep İvedik, Mivedik abi ya, hep aynı şey.
Evet, oradan tutturdu ama.
İşte bu piyasa seni bu hale getiriyor. Düşünsene, çok kötü bir şey.
Ya evet.
Yani
O tipleme de güzeldi ama yani tek bir tipleme üzerinden devam etti.
7 kere işte hep aynı şey böyle. Yani bu artık bıktırıyor bir yer.
Ve çok kalitesi çok basitleşerek ilerledi.
Ama alıcısı var işte. Alıcısı her zaman.
O istendi, o da onu verdi canım.
Yani böyle demek ki kalabalıklar işin içine girince illa bir kalite çökmesi yaşanıyor. Diyebilir miyiz buradan da?
Popülizm, ya popüler olanın peynir ekmek gibi gittiği bir yerde sen de o dalgadan yararlanmak istiyorsun.
Evet. Evet.
İnsanlar da onu istiyor, devam ediyorsun. Yani yoksa dediğiniz gibi yani çok iyi skeçleri vardı ya.
Ya işte bu nerede çokluk orada bokluk. O, öyle bir şey var ya, değil mi?
Da var, var.
Yani.
Var.
Halbuki bak bu devirde sıra dışı zeka lazım. Sıra dışı olman lazım. Sıra dışı bir şeyler yapman lazım. Onun için mesela ben imreniyorum vallahi bu şeye. Onur Sermik'tir, Hülya Mizgin'dir. Hepsi sıra dışı tipler yani. Mika Raun'dur. Yeni devrin kraliçeleri, kralları bunlar yani.
Evet.
Düşün ki. Hepsinin de ortak özelliği böyle kafayı kırmış, rengarenk, içinde 10 tane birden kişiliği barındıran, %100 kendisini hiç sansürlemeden sonuna kadar şeffaf %100 halini yansıtan, bütün aptallığıyla yapan bunu, bütün aptallık demeyelim de buna, ileri zekalılık aynı zamanda bu. Bence hani, filtresiz şekilde geri zekalılığını yaşadığın zaman, sen kitlelerle paylaştığın zaman o bir inanılmaz bir ileri zekalılık artık günümüzde. Yani Mika Raun diyorsun ki ay bu ne kadar salak diyenler arttıkça mesela, ne kadar çok eleştiren oldukça onların hepsi sana kar olarak geri dönüyor düşün ki algoritmada. Ne kadar çok eleştirenin varsa, ne kadar böyle manyak şeyler yaparsan o kadar yükseliyorsun.
Hı hı.
Algoritmalar seni tac ediyor başına. Onun için ekstrem düşünmemiz lazım. Sıra dışı düşünmemiz lazım. Yani böyle bireyselliğimizi sonuna dibine kadar gitmemiz lazım. Sıradan sürüden kaç kardeşim. Kalabalıklar ne şey yapıyorsa oradan kaç kardeşim. Kendini kaç kurtar yani. Bu popülizmden.
Evet.
Kendine öyle bir kategori bul ki dünyada tek senin kategorin o olsun. O kategorinin de dominant tek kralı kraliçesi sen ol. Yani ikinci bir kişi bunu yapamaz çünkü sadece bir tane Fahri Karakaş var yani. Mesela şöyle bir konuşmayı ikinci bir kişi yapamaz. Çünkü bu kadar karmaşık ve salak bir beyni olan ve bu kadar içinde karman çorman olmuş başka bir ikinci bir insan yok yani. Onun için sadece ben yapabilirim bunu. Hani o sadece benim yapabileceğim şeylere odaklanmam lazım şu hayat. Değil mi? Bu hepimiz için böyle.
Evet.
Sivri, sonuna kadar %100 sivri olacak.
Evet.
Sen mesela Gökhan Günay'ın %100'ü olman lazım yani.
Evet.
%99 olamazsın. Öyle bir lüksün yok artık. %99 Gökhan Günay olursan o %1'e ihanet etmiş olursun. Ben öyle düşünüyorum. %100 en sivri halin neyse böyle. En ekstrem halin. Bana onu yansıtacaksın ya da dünyaya onu yansıtacaksın kardeşim. Neyse o yani. Ve bunu hiç utanmadan yapacaksın. Hiç kimseden özür dilemeden. Kimin ne dediğine bakmadan. Şu ne der, bu ne der falan umurunda olmayacak. İşte o zaman algoritma zirveye baş tacı ediyorsun. <laughs>
<chuckles> Yani tabii onlar bu kadar şey de olmasa da yani benim gözümde ama akıllı insanlar. Yani hakikaten insanları bence psikolojisinden de anlayan insanlar.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ona doğru bir şekilde hizmet edince algoritmada yani insanların nazarında zaten hani ilgi çekici, işte o bilinmez yönleriyle farklı bir şekilde ortaya çıkarttıkları hem de hem zaman zaman espriler, mizah, hem işte kaos, bütün bunlar dediğim gibi algoritmada yani herkes yapar mı?
Kesinlikle. Kesin. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yapamaz yani.
En tepede. Evet. Yani öyle vallahi. Evet. Peki, teşekkür ederiz. Çok uzattık, kusura bakmayın. <chuckles>
Aynen. Görüşürüz.